Dışarı çıkmasına nasıl izin verdin anlamıyorum. Benim bir bildiğim vardı herhalde.
Haklısın. Ama sinemaya gitmeyi o kadar çok istedi ki. Dayanamadım anne. Kendime nasıl kızıyorum bilsen. Sen bile o kadar kızamazsın bana.
Ben sana kızmıyorum yavrum. Hiçbirimiz olacakların önüne geçemeyiz. Olacakmış, ne yapalım? Ama Nalan iyi olacak, göreceksin.
Öyle mi?
Öyle. Benim kızlarım anneleri gibi güçlüdür. Sakın kötü bir şey getirme aklına. Biz neler yaşadık. Bunu da aşacağız, göreceksin. Aa, bu çay nereden çıktı şimdi? Burası da nasıl yer anlamadım. Hastane mi, 5 yıldızlı otel mi belli değil.
Herhalde Kerem yolladı anne. İzin ver de görsün Nalan'ı. Bak çocuk sabahın köründen beri orada bekliyor.
Öyle kolay değil.
Merhaba.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Sabah doktorla müthiş bir telefon trafiği yaşadık.
Yeni bir haber mi var?
Evet var. Üstelik haberleri iyi. Yurt dışındaki doktora sonunda ulaştık. Yarın ekibiyle beraber buraya geliyor. Nalan'ı hemen ameliyata alacaklar.
Ay yaşa be oğlum.
Anneciğim sakinleş.
Ama biliyorsunuz bu riskli bir ameliyat.
Yani sevinmek için henüz erken.
Ama moralimizi bozmak için de erken. Şimdi şirkete uğramak zorundayım. Sonra tekrar gelirim.
Hı hı, sağ ol, görüşürüz. Güle güle canım.
Geleyim mi? Nasıl?
Yarın ameliyata alacaklar. Ama riskli bir ameliyat. Ömer çok iyi bir cerrah getiriyor yurt dışından.
Ben dışarıdayım. Bir şey isterseniz yani hep orada olacağım.
Ameliyat yarın. Ne olur bol bol dua edin.
Etmez olur muyuz Müjgan? Gencecik kız o daha. Merak etme, toparlanacak.
Sen nasılsın Elif? Nasıl olayım?
Kız çok pahalı bir yer burası. Nasıl ödeyeceksiniz parayı? Bak ben istersen bir miktar verebilirim. Ali de vermek istiyor.
Merak etme. Para meselesi çözüldü. Ömer bu konuyu hiçbirimize bırakmadı.
Ödesin tabii, işe yarasın. Hem sen de bu konuları düşünmemiş olursun. Ay aman kız iyileşsin de önemli olan o. Boş ver.
En önemlisi.
Hadi bakalım mahalleli. Servis kalkıyor.
Elifçim bak bir şey lazım olursa gece gündüz ne zaman istersen bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, hiç çekinme, olur mu?
Ararım, merak etme. Teşekkür ederim.
Hadi canım.
Ayaklarınıza sağlık, eksik olmayın.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Hadi Müjgan abla.
Hadi canım, görüşürüz.
Güle güle canım. Güle güle canım, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Anne hadi gel aşağı kadar geçirelim. Sen de biraz hava al. Başından ayrılmadın geldiğimizden beri.
Bilmem ki. Ya uyanıp bir şey isterse?
Hemen geliriz anneciğim. Hadi 5 dakika hadi.
Tamam.
Merhaba Nalan. Beni duyduğunu biliyorum. Yarın yanında olamayacağım. Ama bu sana uğur getirecek deli kız. Yanında olduğumu hissettirecek.
Vakit nasıl geçecek bakalım. Şimdi en zor şey beklemek.
Bekleyeceğiz, ne yapalım?
Bu cerrahı ben de araştırdım. Çok başarılı biri. İyileştirdiği hastalarla ilgili hikayeleri okudum ve çok etkilendim. Nalan da bu güzel hikayelerden birinin konusu olacak.
İnşallah. Çocuklar bizi yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne demek? Lafı bile olmaz.
Herkesi dışarı alabilir miyiz lütfen?
İstersen bekleme. Ameliyat uzun sürebilir. Bitince ben sana haber veririm.
Tamam. Ama mutlaka haber ver. Biliyorsun merak ederim. Önemli bir işim var. O zaman ben de onu halledeyim. Telefonum açık olacak, tamam mı?
Tamam. Alo? Efendim baba. Alo? Baba bir dakika, burada duyamıyorum. Dışarı çıkacağım.
Elif yeni duydum, geçmiş olsun.
Sağ ol Salih.
Geçmiş olsun Müjgan abla.
Sağ ol Salih. Teşekkür ederim.
Nereden duydun?
Fahriye söyledi. Dün akşam onlara uğradım.
Herkes iyi mi?
Herkes iyi.
Yılmaz bir kere bile aramadı biliyor musun? Nalan'ı o kadar da severdi. Sen nasılsın?
Bildiğin gibi bir değişiklik yok. Ha var. İş değiştirdim.
Öyle mi? Neredesin şimdi?
Yılmaz'la çalışıyorum.
Hmm.